Hayır oğlum, ben bütün gün burada duracağım, yerimden bile kıpırdamayacağım ya. Bana yaptıklarını görmüyor musun?
Babacım, canım babacım, görmez olur muyum hiç? Vallahi sana yaptıklarını ödeteceğim, merak etme. Ama o sırada sen de kendinden geçme babacım. Sen bize lazımsın.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Böyle para konuları için kendini üzmene hiç gerek yok.
Arda, nasıl kendimi üzmeyeyim canım oğlum benim. Yıllarca biriktirdiğim olan bütün paramı aldılar. Tamı tamına 250 elmas aldılar benden. Şimdi o parasız biz ne yaparız, ne yaparız oğlum, söyle bana.
Babacım haklısın ya, üzülmekte haklısın ama bence üzülme. Sen güçlü bir adamsın babacım, bunu toplamanın bir yolunu bulursun. Vallahi ben sana inanıyorum.
Evet babacığım, hepimiz sana inanıyoruz. Tamam çocuklar, çok güzel inanıyorsunuz da ben o parasız bir hiçim. Yarın bir gün ev kiramız gelecek, neyle ödeyeceğim ben?
Sıkma babacım canını, buluruz bir çaresini. Gerekirse zengin amcalardan borç alırız.
Hayır, ben borç falan almam.
Aşkım ne olur üzme kendini bu kadar ya. Baksana kendi haline, görmüyor musun? Vallahi artık kendini rezil etmeye başladın canım benim.
Artık ne olursa olsun Miray. Vallahi hiçbir güç beni buradan kaldıramaz. Ben depresyona gireceğim. Yıllardır kardeşim dediğim adam geldi benden haraç kesti. Bütün paramı aldı. Böyle bir durumda ben nasıl düzgün durabilirim?
Babacım sıkma canını ya, demek ki gerçek kardeş değilmiş o.
Evet babacığım, Arda haklı.
Aynen, Arda haklı.
Miray, Arda, Hüsamettin, Ayça, ne olur beni yalnız bırakın. Ben yalnız kalıp düşünmek istiyorum. Bu durumun içinden illaki çıkacağım ben.
Evet babacım, işte biz de sana onu diyoruz. Bence biz seni burada rahat bırakalım. Gidelim şu işi çözmeye bakalım. Hüsamettin de gelecek bizimle, şu bizim büyü işini halledecek. Kerem komiser mafyası bizim süper güçlerimizi devre dışı bırakmak için bir büyü yaptırmış. Hüsamettin'le onu çözeceğiz. Zaten onu çözersek babacım hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Kerem komiser mafyasını bizzat elimle yok edeceğim.
Tamamdır oğlum, canım benim. Hadi gidin siz kendi işinizi halledin. Ben kendi kendime toplanırım, tamam mı?
Fakir aşkım ama öyle olur mu?
Anneciğim bırak, bu seferlik böyle olsun. Babam böyle istiyor. Hadi sen de bizimle zengin abilere gel.
İyi de fakirle kim kalacak?
Miray, ben yalnız kalmak istiyorum ya. Gidin başımdan artık.
İyi be, tamam gidiyoruz.
Hadi zengin abiler o zaman.
Benim canım mafya ordularım, hepiniz buraya hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk Kerem komiser. Söyle bakalım niye çağırdın bizi buraya?
Sizi buraya o değil, ben çağırdım.
Evet, sizi Aslı çağırdı.
Hey sen niye sağına soluna bakıyorsun?
Ben mi abicim?
Evet sen sağına soluna niye bakıyorsun? Annemi niye dinlemiyorsun?
Şey, bir kuş görmüştüm de ona baktım. Hayırdır, bir sıkıntı mı oldu?
Oldu tabii, olmaz mı? Sen buraya çocuk oyuncağı mı sandın keltoş?
Pardon abicim, özür dilerim.
Çabuk önüne dön ve annemi dinle. Bir dahakine acımam. Haberin olsun.
Tamamdır patron, özür dilerim.
Ya bir haydi ya, bu geyik demedi, niye korkuttun şimdi adamı?
Hepsinin korkması için birine korkutman yeterli kardeşim. Bak şimdi diğerleri de korkacak bizden.
Benim canım sadık ordum, herkes Aslı'nın ne dediğini anladı mı?
Anlamayanlar Kendisi bilir, cezası kesilir.
Anladık Kerem komiser.
Aslı'nın da dediği gibi şimdi hepiniz dağılıyorsunuz bütün şehre. Ondan sonrasında herkese korkutup cebindeki bütün parayı alıyorsunuz. Ayrıca aylık 2 elmas ödemelerini söylüyorsunuz, tamam mı? Bu sayede bütün şehri haraca bağlamış olacağız. Ayrıca şehirdeki herkes Kerem Komiser mafyasının gücünü görecek. Sakın kimseye acımayın.
Anlaşıldı patron.
İçiniz rahat olsun.
Hadi bakalım dağılın gözümün önünden, yıkılın. Herkes işinin başına geçsin.
Yüzümüze ne bakıyorsunuz? Dağılınsanıza.
Dağılın, gözüm görmesin sizi. Çabuk işinizin başına dönün.
Bunlar vallahi böyle bağırmaktan anlıyor ya.
Evet babacım ya, hem maaş alıyorlar hem de işten kaytarıyorlar, Allah Allah. Neyse biz ne yapacağız şimdi babacım?
Biz şimdilik bir şey yapmayacağız oğlum. Bunların haracı getirmesini bekleyeceğiz.
Akşama milyoner olacağız.
Ama kendi ayın teyimizde değil, askerlerin payasına ayak milyoner olacağız. Bebek asker, ben sana ne dedim oğlum, bunu eğitemedin mi hala?
Üzerinde çalışıyorum babacım, az kaldı.
Neyse şimdi gidelim de marketlerden haracımızı alalım bari.
Evet Aslı, iyi dedin, günlük haracı almayı unuttuk bak.
Hadi bakalım biz de alalım.
Bu ne böyle arkadaş ya? Hem işi biz yapalım hem de azarı biz yiyelim.
Çok konuşmayın oğlum, Kerem komiser döver. Eğer ben de fakirsem Kerem komiserlere intikam alma vaktim gelmiştir. Ben Kerem komisere yapacağımı çok iyi biliyorum. Eğer ki onun işini ondan alırsam aklı gider. İyice sinirlenir. Şu anda şehirde başka mafya olmadığı için kendisini büyük sanıyor. Eğer ki bir mafya daha olursa çok kötü olur onun için. İşte o mafyada ben olacağım. Evet, bu sayede Kerem komiseri yeneceğim. Ondan hırsımı almış olacağım. İntikamımı da almış olacağım. Bütün sinirimi Kerem komiserden çıkaracağım. Gerçek mafya babası nasıl olurmuş onu öğreteceğim ona. Bu mafyalık değil, düpedüz şehir soygunu. Kerem komiser mafyalık hakkında hiçbir şey bilmiyor. Sadece etrafı boş bulduğu için bundan faydalanıyor. Ben Kerem komisere göstereceğim. Şehrin en büyük mafyası ben olacağım. Görecek o. Haydi bakalım fakir, ayağa kalk da mafya babası olmak için hazırlık yap. Bu şehrin senin gibi bir mafya babasına ihtiyacı var. Şimdi yürü ve üstünü giyin. Haydi bakalım fakir, şimdi doğru dışarıya. Kerem komiseri bul ve onun işini bitir. Sana yaptıklarının intikamını al ondan, hesabını ödeyecek Kerem komiser bunların. Kerem komiser, çok büyük birisine bulaştın kardeşim. Mafya babası fakir senin için geliyor.
Hayırdır çocuklar, niye erken geldiniz? Ayrıca elinizde para falan da göremiyorum, ne oldu?
Patron çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu, çabuk anlatın.
Anlatın yoksa sıkıntıya girersiniz.
Patron biz haraç almak için dediğiniz yerlere gittiğimizde çok sıkıntı bir şey oldu. Şehirdeki kimse bize haraç vermedi.
Ne demek kimse haraç vermedi? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir?
Vallahi patron bize dediler ki fakir patron bizi koruyor.
Fakir patron mu? O da kimmiş?
Kendisine mafya babası fakir diyormuş. Oradaki insanlar ona babacım diye sesleniyordu.
Kimmiş bu fakir, görmediniz mi hiç?
Böyle turuncu saçlı 30-35 yaşlarında bir tane adam.
Hı? Bu bizim fakir.
Hayır babacım, olamaz, bunlar yalan söylüyor. Söyle işini bitireyim bunların.
Patron vallahi biz yalan falan söylemiyoruz.
İyi de fakir böyle bir şey nasıl cüret edebilir? Onun oğlunun süper kahraman özelliğini bile yok ettim. Bu adam neyine güveniyor?
Babacım emret söyle, fakir abinin de işini bitireyim.
Dur oğlum dur, önce İyice bir emin olalım. Beyler şimdilik bu olay aramızda kalsın. Haraç alamadığınızı da sakın Aslı'ya söylemeyin. Yoksa Aslı hepinizi tek tek temizler. O benim gibi mantıklı düşünemiyor.
Tamam patron, sen nasıl istersen.
Şimdi bana bu fakir dediğiniz insanı bulun getirin bakayım.
Bunlar başaramaz babacığım. Ben gidip getireyim en iyisi.
Başaramayanlar kendisi bilir. Onların işi hemencecik biter.
Tamamdır, anladım babacığım.
Demek fakir ha? Benim mekanımda bana artistlik kimse taslayamaz arkadaş. Daha benimle karşılaşabilecek bir mafya babası anasının karnından doğmadı. Gerekirse fakirin bile işini bitiririm.
Anlaşıldı patron, o zaman biz dağılıyoruz.
Tamamdır, dağılın.
Babacığım şuraya bak, kim geliyor görüyor musun?
Evet oğlum evet, görüyorum, adam harbiden de kafayı yemiş.
Merhaba Kerem komiser, beni hatırladın mı?
Hatırladım tabii fakir, hatırlamaz olur mu ya? Benim bütün işimi çalan adamsın sen. Hayret, buraya nasıl tek başına geldin? Benden korkmuyor musun?
Ben kimseden korkmuyorum kardeşim, tamam mı? Sen benim duygularımla oynadın. Sana ben en yakın arkadaşım kardeşim dedim. Sen geldin resmen bütün şehrimi soydun, beni de dahil. Hey, sesini yükseltme babama.
Sen karışma oğlum. Peki ne yapacaksın şimdi fakir, niye geldin buraya?
Şehrin desteği sayesinde bütün adamlarını satın aldım. Artık onlar benim için çalışıyor. Hiç adamın yok senin.
Hayır, bu imkansız.
Sen öyle sen kardeşim. Sen bu sefer fena çuvalladın. Artık benim elime düştün. Şöyle düşünüyorum da acaba sana ne yapsam kardeşim, elime düştün çünkü.
Adam gibi erkek muharebesine çıkalım.
<laughs> Kardeşim onu sen değil ben karar vereceğim. Benim seninle güzel planlarım var.